Fyodor Mihayloviç Dostoyevski, Yeraltı. Seslendiren Mehmet Can Şirin Mermer. 1. Bölüm. 1. Ben hasta bir adamım. Kötü bir adamım ben. Suratsız bir adamım ben. Galiba karaciğerimden zorum var. Doğrusu hastalığımın ne olduğunun da farkında değilim ya. Hatta neremin ağrıdığını bile iyice bilemiyorum. Tıbba ve doktorlara saygım olduğu halde tedavi olmuyorum ve asla olmayacağım. Bir yandan da aşırı ölçüde mesela tıbba saygı besleyecek kadar boş inançlara bağlıyım. Boş inançlara kapılmayacak kadar tahsil gördüm ama inanıyorum işte. Yok efendim. Sadece inadımdan tedavi olmak istemiyorum. Siz herhalde bunu anlayamazsınız. Ama ben pekala anlıyorum efendim. Huysuzluğumla kimin canını yakacağımı açıklayamayacağım tabii. Fakat tedavilerden kaçınmakla doktorlara hiçbir fenalık edemediğimi, böyle hareket etmekle kimseye değil, yalnızca kendime zarar verdiğimi de herkesten iyi biliyorum. Tedavi olmamakta ısrar edişim hep inadımdan geliyor. Karaciğerim mi ağrıyor? Varsın daha beter ağrısın. Belki 20 yıldır bu haldeyim. 40 yaşıma geldim. Eskiden çalışırdım. Şimdi işi bıraktım. Fena bir memurdum. Kabaydım. Çünkü kaba olmaktan zevk alırdım. Rüşvet almadığıma göre hiç olmazsa kendimi böyle tatmin etmeliydim. Zevksiz bir nükte ama üstünü çizemeyeceğim. Yazarken pek ince olur sanmıştım. Halbuki adi bir tafradan öteye geçemediğimi kendim de görüyorum. Yine de bunu bile bile çizmeyeceğim. Masama gelen iş sahipleriyle dişlerimi gıcırdatarak konuşur, içlerinden birinin canını sıktığım zaman dehşetli zevk duyardım. Bunu çoğu zaman becerirdim de. Bilirsiniz, ricacıların çoğu ödlekçe olur. Yalnız bunlardan züppece bir subayı hiç çekemezdim. Bir türlü yola gelmek istemez, karşımda iğrenç bir şekilde kılıcını şakırdatıp dururdu. Bu kılıç mücadelemiz tam 1,5 yıl sürdü. Sonunda zaferi ben kazandım. Adam kılıcını şakırdatmaktan vazgeçti. Hoş, bu gençliğime ait bir vaka. Asıl kötülüğüm nereden geliyor bilir misiniz baylar? En büyük kepazeliğim her an, en kızgın anlarda bile hiç de kötü, hırçın bir insan olmadığımı, sadece serçeleri ürküten kaynana zırıltıları misali kuru gürültü çıkardığımı utana sıkıla idrak etmemdir. Hiddetten ağzım köpürmüşken biraz yüzüme gülüp, önüme bir bardak şekerli çay sürerek gönlümü alırsanız, belki hemen o anda yelkenleri suya indirirdim. Üstelik duygulanırdım da. Ama ihtimal, sonradan kendi kendime kızar, utancımdan aylarca uykularımdan olurdum. Huyum böyleydi işte.
Demin sert bir memurum demiştim ya. O yalan. Hırsımdan yalan söyledim. İş sahiplerine de subaya da laf olsun diye dikleniyordum. Gerçekten hiçbir zaman zararım dokunmadı onlara. İçimde her an bunların tam tersi bir sürü duygunun kaynaştığını hissederdim. Bunların içimde uğuldayıp durduğunu hissederdim. Bu duyguların ömrüm boyunca kaynaştığını, dışa taşmak için fırsat kolladıklarını biliyordum. Fakat bırakmıyordum. Bile bile bırakmıyordum. Beni utanç verecek kadar öyle bir sıkıyor, hırstan patlayacak hale getiriyorlardı ki sonunda bıktım usandım artık. Bunları yazarken pişman olduğumu, adeta özür dilediğimi falan sanıyorsunuz. Değil mi baylar? Eminim öyle düşünüyorsunuzdur. Ama öyle bile olsa inanın hiç umurumda değil. Kötü biri olmamak bir yana herhangi bir şey olmayı da beceremedim. Ne kötü, ne iyi, ne alçak, ne namuslu, ne kahraman, ne de haşerinin biriyim. Şimdi bir yandan köşemde pinekliyor, bir yandan da acı, faydasız bir teselliyle avunuyorum. Zeki insanlar asla bir baltaya sap olamaz. Olanlarsa yalnız aptallardır. Evet efendim, 19. yüzyıl adamı en başta karaktersiz olmalı. Böyle olmaya manen mecburdur. Karakter sahibi, çalışkan insansa oldukça dar kafalıdır. 40 yıllık bir ömürden sonra bu inanca vardım. 40 yaşındayım artık. Şaka değil. 40 yıllık koskoca bir ömür. İhtiyarlığın ta kendisi. 40 yaşından fazla yaşamak ayıptır. Bayağılık, hatta ahlaksızlıktır. Tüm samimiyetinizle dürüstçe söyleyin. 40 yaşını kim geçer? Ben söyleyeyim size. Aptallarla namussuzlar. Bunu tüm ihtiyarlara, o saygıdeğer, ak saçlı, mis kokulu ihtiyarların yüzüne de söylerim. Tüm dünyanın yüzüne de söylerim. Çünkü buna hakkım var. Çünkü ben de 60 yaşıma kadar yaşayacağım. Hatta 70'e kadar yaşayacağım. Belki de 80'i bulacağım. Durun. Müsaade edin de biraz soluk alayım. Sizi güldürmek istediğimi mi sanıyorsunuz baylar? Bunda da yanıldınız. Sandığınız ya da sanabileceğiniz kadar neşeli bir insan falan da değilim ben. Sonunda gevezeliğime sinirlenerek, zaten sinirlendiğinizi hissediyorum, kim olduğumu soracak olursanız size 8. dereceden memurum diye cevap vereceğim. Yalnızca karnımı doyurmak için çalışıyordum. Ama sırf bunun için sonra geçen yıl uzak akrabalarımdan biri bana 6000 ruble miras bırakınca derhal istifayı basıp oturduğum şu köşeye yerleştim. Önceden de burada otururdum. Ama şimdi iyice temel attım buraya. Şehrin bir ucunda berbat, kötü mü kötü bir odam var. Hizmetçimse ahmaklığı yüzünden hırçın mı hırçın, çevresine iç bayıcı, pis kokular saçan köylü bir koca karı. Öteki beriki, Petersburg havasının bana dokunmaya başladığını, başkent hayatının ufacık gelirime göre olmadığını söylüyorlar. Hepsini bütün bu tecrübeli, akıllı öğütçülerle dal kavuklardan daha iyi bilirim. Ama yine de Petersburg'da kalacağım. Buradan bir yere gidecek değilim. Gitmeyeceğim çünkü. Eh, zaten gitsem de bir, gitmesem de bir.
Bununla beraber namuslu bir adamın bahsetmekten en zevk aldığı konu nedir bilir misiniz? Cevap, bizzat kendisi. Şu halde ben de kendimden söz açacağım. İkinci bölüm. Dinlemek isterseniz de istemeseniz de şimdi size niçin bir haşere bile olmadığımı anlatmak istiyorum baylar. Tamamıyla ciddi olarak söyleyeyim ki böcek olmayı çoğu zaman arzulamıştım. Yazık ki buna bile layık olamadım. Baylar, size yemin ederim ki her şeyi fazlasıyla anlamak bir hastalıktır. Gerçek, tam manasıyla bir hastalık. İnsana gündelik hayatını sürdürmesi için gereken anlayışın yarısı, hatta dörtte biri dahi yeryüzünün en soyut, en inatçı şehri olan Petersburg'da oturmak gibi katmerli bir felakete uğramış talihsiz 19. yüzyıl aydınımıza yeterdi. Öyle ya, şehirlerin de inatçı olanları ve olmayanları vardır. Şu halde insan, örneğin içi dışı bir iş adamı denen kimselerin sahip olduğu anlayışla yetinmeli. Sizinle bahse girerim ki bunları gösteriş olsun diye hem de kılıcını şakırdatan subayımızın ki türünden zevksiz bir gösteriş için iş adamlarını alaya alarak yazdığımı sanıyorsunuz. Fakat baylar, siz hiç hastalıklarıyla övünen, hele bunlarla gösteriş yapmaya çalışan birini gördünüz mü? Ama ne diyorum ben? Bunları yapanlar da oluyor. İlletleriyle pekala övünüyorlar. Belki de herkesten çok ben övünüyorum. Boşuna tartışmayalım. Karşılığım manasız kalır. Bununla beraber anlayışın yalnız çokluğunun değil, kendisinin bile hastalık olduğuna dair güçlü bir inancım var. Bunda da ısrarlıyım. Bunu bir an için bırakalım. Bana şunu söyleyin. Bazen eskilerin deyimiyle bütün güzel, yüksek şeylerin inceliğini kavramaya hazır olduğum sırada ama neden ille de tam o anlarda öyle biçimsiz hareketler yapıyordum. Yani bunların yapılmaması gerektiğini anladığım anda mahsus yaparmış gibi böyle hareketlere kalkışmam neden ileri geliyordu? İyi, güzel ve yüksek şeyleri de ne kadar çok anladıysam o kadar derinliklerine battım, sıkıştım kaldım içlerinde. Bundaki önemli nokta bu halimin tesadüfi değil de adeta kaçınılmaz bir nitelik taşımasıydı. Sanki bu hal bir hastalık, bir düzensizlik değil, benim doğal halimdi. Sonunda buna karşı koyma isteğim bile kalmamıştı. Bu halin benim için doğal olduğuna neredeyse inanacaktım. Belki de inanmıştım. Başlangıçta bu mücadele beni öylesine üzdü ki. Başkalarının da aynı durumla karşılaştığına inanmadığım için bunu ömrüm boyunca sır olarak sakladım. Kendimden utanıyordum. Belki şimdi bile utanırım. Bayağı bir Petersburg gecesinden sonra evime dönünce o gün yine bir kepazelik yaptığımı, bunu tamire imkanı olmadığımı bütün varlığımla hissederek sinsi, anormal, adi bir sevinç duymaktan kendimi alamaz, İçimi dolduran acılık zayıflamaya başlayıp ilkin alçakça, melunca bir hazza, sonunda da ciddi bir zevke dönüşünceye dek gizliden gizliye kendi kendime yiyip bitirirdim. Evet, tam manasıyla zevkti bu. Bunun da arkasında dururum. Bu konuyu başkalarının da bu çeşit zevkler duyup duymadıklarını anlamak için söz açtım. Biraz açıklayayım. Bu, küçülmenizi olanca şiddetiyle idrak etmenin verdiği bir zevktir. O kötü halinize rağmen başka türlü olmayacağını, tek bir kurtuluş çaresi bulunmadığını, artık değişmeyeceğinizi, hatta bunun için zamanınız, inancınız olsa bile kendinizin istemeyeceğini anlamanın bir zevki. Ayrıca değişmek isteseniz de fark etmezdi. Zira sizin için başka yol kalmamıştır muhtemelen. Buradaki en önemli nokta hadiselerin doğrudan doğruya üstün anlayışın tabii ve temel kanunlarından kaynaklanması veya bunlara bağlı olması. Dolayısıyla hiçbir şeyi değiştiremeyeceğin gibi yapacak bir şeyin de yoktur. Üstün anlayış teorisinden örneğin şöyle bir sonuç çıkarılabilir. Alçağın biri alçak olduğunu gerçekten hissediyorsa alçaklığından avunma payı çıkarmaya hakkı vardır. Fakat yeter. Bir yığın laf ettim. Ama bir şeyi açıklayabildim mi? Bu işin zevkini nasıl açıklayacağız? Ama ben bunu açıklarım. Başladığım işi sonuna kadar götürürüm. Elime kalemi bunun için aldım zaten. Örneğin ben son derece onurlu bir adamım. Bir kambur kadar, bir cüce kadar da evhamlı, alınganımdır. Yine de öyle zamanlar oldu ki birisi yüzüme bir şamar aşk etse sevinç duyardım belki. Ciddi söylüyorum, herhalde bunları bambaşka bir zevk, şüphesiz mutluluktan doğan bir zevk bulabilirdim. Umutsuzluk en yakıcı zevktir. Özellikle de içinde bulunduğum durumun çaresizliğini açıkça kavramışsan. Tokadı yiyince bilinç öyle bir ezilir ki adeta pestile döner. Bana en çok dokunan, suçlu olsam da olmasam da her zaman bir çeşit tabiat kanununa uyar gibi herkesten önce kendimi suçlu görmemdi. Bu, ilkin çevremde herkesten akıllı olmamdan ileri geliyor. Kendimi daima etrafımdakilerin hepsinden akıllı sayar, hatta inanır mısınız, bazen bu yüzden utanç duyardım. Zaten hayatımda kimsenin yüzüne doğruca bakamaz, hep bakışlarımı insanlardan kaçırırdım. Ayrıca bir suçum daha vardı. Ali Cenap değilim. Ali Cenap olmak elimden gelmiyordu. Olsam bile bu duygudan faydalanamayacağım için daha çok azap duyacaktım. Herhalde bu erdemimi yerinde kullanamazdım. Affedemezdim. Çünkü suçlu tabiat kanunları gereği bana vurmuş olabilirdi ve tabiat kanunlarını affetmekten de söz edilemez, unutamazdım. Çünkü tabiat kanununa uysa da bir hareket unutulamaz. Ama öte yandan Ali Cenap değilim diye hakaret edenden öç almak istesem de elimden bir şey gelmezdi. Çünkü hiçbir zaman hiç kimseye bir şey yapmaya cesaret edemezdim herhalde. Peki neden cesaret edemezdim ki? Bu konuda bir iki söz söylemek isterim.
3. Öç almak isteyen veya genel olarak kendini korumasını bilen dişli kimseler bunu nasıl yapar? Böyleleri kendilerini öç hissine kaptırdılar mı bu duygu varlıklarında her şeyi siler süpürür. Böyle bir adam kudurmuş bir boğa gibi boynuzlarını öne eğerek hedefe doğru atılır ve ancak onu sadece önüne çıkan bir duvar durdurabilir. Bu arada o içi dışı bir adamlar, o iş güç sahipleri böyle bir duvarla karşılaşınca içtenlikle duruverirler. Onlar için duvar, düşünebilen ve bu yüzden de eli böğründe bekleyen bizler için olduğu gibi ciddiliğine kendimizi dahi inandırmasak da sevinçle dört elle sarıldığımız bir geri çekilme bahanesi değildir. Hayır, onların vazgeçişleri son derece içtendir. Duvarın onlar için yatıştırıcı, huzur verici, hatta bir dereceye kadar mistik bir anlamı vardır. Neyse, duvar bahsine sonra döneriz. İşte ben, içi dışı bir insanı tabiat ananın şefkatle özene bezene yarattığı gerçek, normal bir insan olarak görürdüm. Böyle bir adamı delicesine kıskanırım. Ahmak olmasına ahmaktır. Bunun aksini iddia edecek değilim. Fakat normal adamın ahmak olması gerekmediği ne malum? Belki bu halin kendine göre güzelliği bile vardır. Bu konudan bir çeşit şüphe duymanın nedenlerinden biri de normal bir adamın karşıtının, yani tabiat ananın yarattıklarından değil de laboratuvar imbiğinden geçmiş, üstün anlayışlı bir adamın, bu da biraz mistisizm gibi oldu galiba ama bundan da emin değilim, bazen tüm manevi üstünlüğüne rağmen zıttının karşısında acizliğini kabullenip kendisini samimi olarak bir fare gibi görmeye başlamasıdır. Üstün anlayışlı olmasına üstün anlayışlıdır. Ama olup olacağı bir faredir. Halbuki karşısında bir insan vardır. Vesaire vesaire. İşin en önemli tarafı bu adamı fare sayanın bizzat kendisi olmasıdır. Yoksa kimsenin ona bundan söz açtığı yoktur ki bu da gayet önemli bir nokta. Evet arkadaşlar, ilk sesli kitabımızın sonuna geldik. Bunları bölüm bölüm şeklinde yayınlayacağım. Her bölümde kitabın bir parçasını okuyacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çokça iyi bakın. Yeni videolarda, yeni sesli kitaplarda görüşmek üzere. Bu arada bize abone de olmayı unutmayın. Bu sayede benim de motivasyonumu artıracaksınızdır. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Kendinize çokça iyi bakın. Yeni sesli kitap videolarında görüşmek üzere.